Evet millet, buradan yeni bir günden, yeni bir geceden herkese iki gün aradan sonra hayırlı Ramazanlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Malum arkadaşlar Ramazan da geldi. Oruçluk moruçluk, fakat bugün ayın on dokuzu mu yirmisi mi ne arkadaşlar? Orucumuzu da tutacağız. Motorumuza da aynı şekilde tam gaz, aynı kuralsız, illegal, kasksız, frensiz devam edeceğiz. Ve şimdi yeni bir şey yaptım ben motoruma. Bugünkü yaptığım yenilik, üç tane yenilik yaptım kardeş. Arka vites pedalının düşürme yerine internetten şöyle ben koruyucu bir vites kılıfı, ayakkabısı sipariş ettim. Kırmızı renk. Bağcığını da buradan bağladım arkadaşlar. Bunu bilenler bilir zaten. Maksat vites ön ve arka pedalının demirini koruması için. Bakın şu şekilde. Böyle internetten aldım ben bunu arkadaşlar. İnternetten sipariş ettim. Fiyatı da üç yüz elli miydi? üç yüz elli lira arkadaşlar. Şu şekil. Ayakkabıya bildiğimiz, biz nasıl giyiyoruz ayağımıza ayakkabı arkadaşlar? Korusun diye. Tozdan, çamurdan koruyor. İkincisi olarak motorumun yağ tapası on altı on yedilik şöyle parlak yenilemek için bir dahaki sefere yağ değiştirdiğim zaman şu kapak var ya, bakın şu gördüğünüz kapak. O kapak arkadaşlar bu, bu şekilde bakın. Burayı böyle tutuyor arkadaşlar. Bunu yenileyeceğiz bir dahaki sefere ama aldığımı göstermek istedim. Buna da uğraştığımı göstermek istedim. Üçüncüsü olarak on altı on yedilik yağ karter tapası deniyor motosiklet. Bunu yedek parçacılarda daha çok bulursunuz. Rengi de böyle parlak böyle arkadaşlar. Zamanla aşınıyor dişli yerleri. Değiştirmek zorunda kalıyoruz işte. Arkadaşlar ondan sonracığıma ben motoruma şöyle aynı şekilde o ayakkabının yanında şöyle bir ip hediye ettiler. Kırmızı siyah. Ucu böyle. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Metal böyle arkadaşlar. Metal, e, alüminyum kaplama gibi bir şey. Ben bunu buraya bugün bunu sardım arkadaşlar. Şöyle. Bakın şuradan düğüm attım. Şuradan düğüm attım. Kırmızı siyah. Her şeyine de uyuyor zaten. Ayakkabı da aynı şekilde öyle koruyucu. Bunu buraya işte bu şekilde arkadaşlar. Bakın hatta gözünüzün önünde yapayım ben bunu. Böyle bağladım. Bu şekilde.
Arkadaşlar bunu bu şekilde buraya böyle sarmaşık gibi doluyorsunuz. Maksat şöyle güzel bir görüntü. Renk olarak bir katma yani, değer kattırma. Görünüş güzelleştirme. Arkadaşlar. Amacımız bu. Biz her zaman işimizin arkasındayız. Bunu da oraya işte buraya kadar bağlayıp şöyle düğüm atacağım arkadaşlar. Bunu da kendi başıma yaptım. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Şu an sabah işte arkadaşlar. Ee, motorumuza, emeklerimize en zor durumda da kalsak, zor günlere kalsak devam ki. Video atmıyoruz diye iki üç gündür. Ya da gene çıkmıyoruz diye piyasaya. Zannetmeyin korkuyor, zannetmeyin motordan vazgeçti. Biz her zaman işimizin arkasındayız. Bir de arkadaşlar ben şöyle maşallah bir tane Knitex marka mengene aldım arkadaşlar. Mengene derken kerpeten. Büyük boy. Şurası da şöyle bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Dört şey yaptım. Bu bir. Bu iki. Anlattığım gibi ayakkabı ipi buraya doladık. Üç. Bir de vites koruyucu ayakkabı arkadaşlar. O da böyle bu şekilde vites atarken maksat demiri korusun. Erozyondan, korozyondan, pastan, kirden, tozdan. Amacım o. Diyeceklerim bu kadar. Beni takipte kalın. Ramazan boyunca da devam edecek videolarım. Zannetmeyin bıraktı. Selamlama videosu artık yok arkadaşlar. Çekmeyeceğim. Selam yok. Yalnız motor videolarımıza tam gaz sonuna kadar aynı devam ki. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Şunun parlaklığına bak ya. Şu canavara bir bak ya. Her şey detay olur mu abi? Bu takoz videosu da gelecek. Buraya da takoz aldım. Aynı bundan. Onu da taktığımda bir dahaki sefere videomda görüşürüz. Yağ değişimi olacak. O videoda da görüşürüz arkadaşlar. Yeni maceralarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sabahlar. Hoşça kalın. Kuralsız devam aynı.